Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik. Çok çile çektik. Kader bize pusuyu küçük yaşta kurdu. Hayat yol ayrımlarıyla dolu Polat. Benim için tek bir gerçek var. Onurum için, namusum için yaşarım. Yaşamak için öldürürüm. Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur. Racon neyse yapılır. Biz racon bilen adamız. Racona göre yaşarız. Karşımızda da racon görmek isteriz. Raconumuzu para gibi pis şeyler halel getiremez.
Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle senin.
Kanı bozuk tahta kurusu. Haysiyetsiz, şerefsiz, dalaksız, ciğersiz, onunki bununki.
Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Kardeş bu saatten sonra ne uzlaşması? Ya onlardan ya bizden. Bu İstanbul ya onlarındır ya da bizim. Benim bu alemdeki raconum belimden silahı çektikten sonra mermim bitene kadar yerine koymamaktır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az, çoktan çok gider. Kardeş bize karada ölüm yok. Ölümden öte köy mü var be?
Ben babamdan ötürü çok adam gördüm. Ama kocam gibi, adam gibi adamını hiç görmedim. Çakır çocuk gibidir. Bir tarafı hiç büyümez, bir tarafı da hiç küçülmez.
Dedim ki ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim lan. Can kardeşimin sırtına bu yükü koymayacağım.